Arkadaşlar merhaba. Kamalı milimizi açıyoruz burada. yirmi beş çarpı yirmi sekiz altı diş. Hemen şimdi şuradan da şeyimizi göstereyim size. Burada açılmışlar var. Zaten yukarı aşağı yapıyoruz. Burada da broşta çektirdiklerimiz var. Sıfır boşluk. Şimdi tezgahımız çıktı. Hemen yenisini bağlayıp pasımızı veriyoruz. Pres yağımızı sürdük. Şöyle az bir şey aynamızın boşluğunu alıp puntamızı basıyoruz ve işimizi sıkıyoruz. Pasomuzu verdik, yağımızı açtık. Böyle gidiyor. Ben de diğer tezgahlara geçiyorum. Görüşmek üzere.